Kimseye Etmem Şikayet şarkısını 13 yaşındaki bir kız çocuğu yazmıştı. Bu şarkıyı kaleme alan İhsan Raif Hanım köklü bir ailenin kızıydı. Sanata, müziğe ve edebiyata oldukça ilgisi vardı. Babası devlet erkanı tarafından tanınan bir valiydi. Henüz 13 yaşında olan İhsan Raif Hanım bir gün Nişantaşı'nda bulunan konaklarında kardeşiyle oyun oynadığı esnada içeriye tanımadıkları bir adamın girdiğini fark etti. İhsan Raif Hanım'ı uzun süredir gözetleyen ve ondan hoşlanan bu adam kendisini kaçırmak için geldi. Ancak bu isteğini gerçekleştiremeyerek geri dönmek zorunda kaldı. Bu olay halk arasında yaygınlaşarak Raif Hanım'ın adının çıkmasına sebep oldu. Babası Raif Hanım'ın tüm yalvarmalarına rağmen onu zorla evlendirerek İzmir'e sürgüne gönderdi. Onun yaşamış olduğu hayal kırıklıklarına ise şu satırlar ortak oldu. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Acı bir hatıradan doğan bu eser, Türk musikisinin sevilen parçalarından biri olarak yüreklerde yankılanmaya devam ediyor.